Karanlığa karışıyor yavaşça bedenim, ne yapayım ben buna alışıyorum. Rüyanın içinde savaşmak ebedi, iki tane atıp yine yatışıyorum. Sürekli kendimle çatışıyorum, kalem ve kağıtla çalışıyordum. Kaybolup gittim çöplükte, daha kötüsü ben buna alışıyorum. Gecemin içine gel deccal gibi, bu gece kendini dirilterek öldür. Hiç kimse seni yenemedi hala, İçindeki ateş söyle kimin için söndü. Birileri sustu, birileri gördü, birileri vardı, birileri kördü. Yaşamak için hiç nedenin yoksa sus ve konuşma, sigarayı döndür.
Yürürüm gözlerimde yaşla, geri bakmam sağ çıkar savaştan. Geçen bir ömür sokaklarda hep aynı tavırla ve aynı amaçla. Gitmen gerekli demek yavaştan, tanımıyorum seni bu sert bakışla. Kanıtlamam gerek bu karda kışla, her şeyi yak tamam beni bağışla. Karşılaşırsak bir şartımız var, unutmam asla yaklaşırız la. Ölümler aklımın ucunda hırsla, bekliyor sanki son çıkmazında. Elimde göklere ulaşan düşler, umutla uçan bir uçurtmamız var. Haklı davada yorulmaz beden, korkamam üzerime suç atmanızdan. Kin ve nefretle dudaklarımdan dökülen sözler kulaklarımda. Çığlık sesiyle uyu bunalımdan, ruha zor bozuk duygu durumlar. Ruha zor bozuk duygu durumlar. Korkamam üzerime suç atmanızdan.
Ha nasıl yazıyorum bilmiyorum. Kaçıncı sefer bak ben gidiyorum. Çekiniyormuşum senden diyorsun bak hem de nasıl çekiniyorum. Sadece gitgide sana benziyorum. Yazdığım cümlelerle örseliyorum. Bir tiyatro sadece sana sergiliyorum. Her gün daha fazlasını istiyorum. Kopmayan o bağı koparıyorum. Beynimi asla toparlayamıyorum. Ama senden de kaçmıyorum. Kendimi hep kandırıyorum. Bu filmi yeniden başa sarıyorum. Adeta ortalığı tarıyorum. Seni senden daha iyi tanıyorum. Ve bunu senin için yazmıyorum.